Günaydın güzel insanlar. on sekiz Haziran iki bin yirmi dört Salı, saat yedi. Şu an doların satış fiyatı otuz iki T L seksen üç kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz beş T L yirmi bir kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin dört yüz elli üç T L yetmiş sekiz kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk bir T L altmış sekiz kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz bir T L on beş kuruş. Platinin satış fiyatı bin otuz üç T L seksen üç kuruş. Çeyrek altın, dört bin yüz altmış bir T L iki kuruş. Yarım altın, sekiz bin üç yüz yirmi iki T L beş kuruş. Tam altının fiyatı on altı bin altı yüz kırk dört T L on kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on altı bin dokuz yüz elli üç T L on sekiz kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı on bir bin dört yüz on iki virgül elli bir. BIST yüzün fiyatı on bin dört yüz yetmiş bir virgül otuz iki. BIST Sinay on dört bin yüz elli virgül otuz iki. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı iki milyon iki yüz yedi bin dokuz yüz yetmiş dokuz T L. Ethereum'un fiyatı yüz on beş bin dokuz yüz seksen üç T L. Avax'ın fiyatı sekiz yüz doksan dört T L on dört kuruş. Tether'ın fiyatı otuz üç T L yetmiş dört kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz üç T L elli iki kuruş. Ripple'ın fiyatı on altı T L elli üç kuruş. Cardano'nun fiyatı on iki T L yetmiş dokuz kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı yetmiş yedi bin dokuz yüz altmış beş T L. Maker'ın fiyatı yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş bir T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. bir virgül sıfır bir artışla E R P on altı T L elli üç kuruş sıfır virgül seksen dokuz artışla U S D T T R Y otuz üç T L yetmiş üç kuruş sıfır virgül altmış beş artışla P E X G T yetmiş yedi bin dokuz yüz altmış beş T L sıfır virgül elli yedi artışla U S D C T R Y otuz üç T L elli iki kuruş eksi sıfır virgül yirmi beş artışla B T C T R Y iki milyon iki yüz sekiz bin dört yüz altmış dokuz T L eksi bir virgül iki artışla T R X T R üç virgül seksen altı T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Antalya yirmi altı virgül otuz üç, Isparta yirmi iki virgül yetmiş dokuz, Mardin yirmi sekiz virgül sıfır üç, Muş on dört virgül sıfır iki, Zonguldak on iki virgül kırk yedi, Gaziantep yirmi virgül doksan altı, Şanlıurfa otuz virgül doksan üç, Çankırı on altı virgül yirmi altı, Bingöl yirmi üç virgül yirmi sekiz, Bayburt on yedi virgül altmış bir, Bitlis yirmi virgül sıfır sekiz, Burdur on dokuz virgül otuz dokuz, Bilecik on altı virgül seksen üç, Tokat on üç virgül sıfır dokuz, Erzincan on sekiz virgül altmış bir, Tekirdağ yirmi bir virgül altmış dört, Tunceli yirmi dört virgül yedi, Niğde yirmi virgül kırk altı, Artvin on dokuz virgül kırk dokuz, Ardahan on beş virgül on beş, Uşak yirmi virgül yetmiş dokuz, Mardin Çarşamba açık yirmi altı virgül iki, Perşembe açık yirmi yedi virgül seksen dokuz, Cuma parçalı bulutlu yirmi dokuz virgül doksan dört, Kütahya Çarşamba parçalı az bulutlu on beş virgül elli dokuz, Perşembe açık on altı virgül elli yedi, Cuma açık on beş virgül elli dört, Aksaray Çarşamba açık on sekiz virgül yirmi altı, Perşembe açık on dokuz virgül yirmi iki, Cuma açık on sekiz virgül otuz sekiz, Edirne Çarşamba açık yirmi virgül sıfır iki, Perşembe açık on dokuz virgül on yedi, Cuma açık yirmi bir virgül doksan beş, Düzce Çarşamba kapalı on yedi virgül doksan dokuz, Perşembe açık on sekiz virgül sıfır dokuz, Cuma açık on sekiz virgül altmış iki, Kocaeli Çarşamba az bulutlu on altı virgül kırk sekiz, Perşembe açık on yedi virgül yirmi sekiz, Cuma açık on altı virgül doksan sekiz, Rize Çarşamba parçalı az bulutlu on üç virgül yirmi dört, Perşembe hafif yağmur on üç virgül seksen sekiz, Cuma az bulutlu on üç virgül beş, Bayburt Çarşamba açık on beş virgül doksan dokuz, Perşembe açık on yedi virgül yetmiş bir, Cuma açık on beş virgül sıfır üç, Gümüşhane Çarşamba açık on iki virgül elli sekiz, Perşembe açık on dört virgül seksen sekiz, Cuma açık on bir virgül doksan dört, Giresun Çarşamba parçalı bulutlu yedi virgül seksen yedi, Perşembe açık on bir virgül on dokuz, Cuma açık yedi virgül seksen bir, İstanbul Çarşamba açık yirmi bir virgül yirmi iki, Perşembe açık yirmi bir virgül kırk dört, Cuma açık yirmi iki virgül sıfır dört, Sivas Çarşamba açık on dört virgül iki, Perşembe açık on beş virgül elli beş, Cuma açık on dört virgül sıfır dokuz, Ağrı Çarşamba kapalı on altı virgül yirmi sekiz, Perşembe açık on yedi virgül seksen dört, Cuma açık on altı virgül doksan üç, Eskişehir Çarşamba parçalı az bulutlu on beş virgül doksan iki, Perşembe açık on altı virgül elli beş, Cuma açık on altı virgül otuz yedi, Tekirdağ Çarşamba açık on dokuz virgül sıfır sekiz, Perşembe açık on dokuz virgül sıfır bir, Cuma açık yirmi virgül yetmiş sekiz, Artvin Çarşamba parçalı az bulutlu on yedi virgül yetmiş üç, Perşembe parçalı bulutlu on sekiz virgül seksen altı, Cuma parçalı bulutlu on altı virgül altmış altı, Muş Çarşamba açık on beş virgül yetmiş beş, Perşembe açık on yedi virgül otuz yedi. Cuma açık on altı virgül yirmi üç. Şanlıurfa Çarşamba açık yirmi sekiz virgül sıfır altı. Perşembe açık yirmi dokuz virgül yirmi iki. Cuma açık yirmi dokuz virgül seksen üç. Aydın Çarşamba açık yirmi üç virgül yirmi beş. Perşembe az bulutlu yirmi iki virgül elli sekiz. Cuma açık yirmi dört virgül altmış bir. Bingöl Çarşamba açık on dokuz virgül altmış dört. Perşembe açık yirmi bir virgül sıfır sekiz. Cuma açık yirmi virgül seksen beş. Karabük Çarşamba az bulutlu on yedi virgül doksan üç. Perşembe açık on yedi virgül altmış dört. Cuma açık on yedi virgül yirmi üç. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Cancun on yedi Haziran iki bin yirmi dört yirmi üç yirmi üç. Indian, Kerguelen on sekiz Haziran iki bin yirmi dört dokuz yirmi üç. Pasifik, Honolulu on yedi Haziran iki bin yirmi dört on sekiz yirmi üç. Asya, Irkutsk on sekiz Haziran iki bin yirmi dört on iki yirmi üç. Asya, U S T Nera on sekiz Haziran iki bin yirmi dört on dört yirmi üç. Asya, Katar on sekiz Haziran iki bin yirmi dört yedi yirmi dört. Europe, Torin on sekiz Haziran iki bin yirmi dört yedi yirmi dört. Antarktika, M C Murdo on sekiz Haziran iki bin yirmi dört on altı yirmi dört. Amerika, Yakutat on yedi Haziran iki bin yirmi dört yirmi yirmi dört. Pasifik, Majuro on sekiz Haziran iki bin yirmi dört on altı yirmi dört. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk bin iki yüz on beş, motorin kırk bin altı yüz yirmi beş, gaz otuz dört nokta dört bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep günlük burç yorumu: Merkür burç değiştiriyor ve seyahat kapılarınız açılıyor. Uzaklara yolculuklar yapabilirsiniz. Yabancı kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Kişisel gelişimle ilgili konulara ise son derece meraklı olabilirsiniz. Aslan günlük burç yorumu: Merkür'ün burç değiştirmesiyle birlikte iletişim konusu kafa karışıklığına neden olabilir. Size söylenenleri, okuduklarınızı yanlış veya çok farklı boyutlarda anlayabilirsiniz. Dikkatiniz kolayca dağılabilir. Gereksiz detaylara çok fazla kafa yorabilirsiniz. Balık günlük burç yorumu: Merkür'ün burç değiştirmesiyle birlikte kişisel olarak zevk aldığınız konulara, uğraşlara, hobilerinize daha çok zaman ayırabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise iletişim gücünüz pek çok sorunun üstesinden gelmenize yardımcı olabilir. Başak günlük burç yorumu: Merkür'ün burç değiştirmesiyle birlikte arkadaşlarınızla iletişiminizde artıyor. Onlarla daha sık bir araya gelebilirsiniz. Fikir ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Aranızdaki anlaşmazlıklara çözüm bulabilirsiniz. Başak Burcu günlük burç yorumları: İş yerinde sanki her şey üzerinize geliyor. İş arkadaşlarınızdan gelen yardım tekliflerini kabul edin. Önünüzde duran dağ gibi birikmiş işlerin daha makul parçalara bölünmesini sağlayacaklar.
Özel hayatınızda bazı sorunlar yaşıyorsunuz. Bugün tatsız durumlarla karşılaşsanız bile moralinizi bozmayın. Biraz bekleyin. Bazen çözüm tamamen sizin kendi içinizden gelir. Sağlığınızla ilgili hiçbir fiziksel belirtiyi hafife almayın. Sorunların köküne inin. Boğa günlük burç yorumu İletişim gezegeni Merkür'ün burç değiştirmesiyle birlikte yolculuklara hazırsınız. Bavullarınızı toplamaya başlayabilirsiniz. Hızlı, pratik ve esnek olmakta zorlanmayacaksınız. İletişimle ilgili konularda mükemmeliyetçi ve eleştirel olabilirsiniz. Kova günlük burç yorumu Merkür'ün burç değiştirmesiyle gündelik yaşamınıza kolaylık, esneklik ve pratiklik katabilirsiniz. İşlerinizi hızlıca kotarıp halledebilirsiniz. Oğlak günlük burç yorumu Merkür'ün karşıt burcunuza ilerlemesiyle birlikte ilişkilerinizle ilgili daha çok kafa yorabilirsiniz. Eşinizle, ortağınızla iletişiminiz artarken aranızdaki sorunları konuşarak çözebileceğiniz fırsatlar yakalayabilirsiniz. Terazi günlük burç yorumu Merkür'ün burç değiştirmesi kariyerinizle ilgili konularda sizi oldukça meraklı, ilgili kılabilir. Hedeflerinize, amaçlarınıza yönelik kitaplar okuyabilirsiniz. Bu konuları tartışabileceğiniz kişilerle görüşebilir. Üstlerinizle temas kurabilirsiniz. Yay günlük burç yorumu Merkür'ün burç değiştirmesiyle birlikte gizemli, kapalı kalmış ne kadar konu varsa gündeminize gelebilir ve merak duygunuz da yüksek olacağından derin bir sorgulamaya ve araştırmaya girişebilirsiniz. Ortak maddi konulara kafa yorabilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu Merkür burcunuzda ilerlemeye başlarken sessizliğinizi bozuyorsunuz. Daha çok konuşup, iletişim ve bağlar kurabileceğiniz bir döneme ilerliyorsunuz. Haberleşme hız kazanıyor. İkizler günlük burç yorumu Merkür bugün burcunuzdan ayrılırken sizi iş ve para konularında daha fazla meşgul edeceği bir konuma ilerliyor. Pratik, çevik, kıvrak yaklaşımınız para konusunda olumlu adımlar atmanıza, tedbirler almanıza yardımcı olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.